Peki sen bu kadar malı hangi parayla aldın? Öğrenebilir miyim?
Çekilişten kazandım.
Çekiliş mi?
Evet.
Bana niye haber vermedin? Tamam tamam. Ver hemen.
Margarita, ne haber?
İyilik işte.
Aslında o kadınların var ya, o kadınların aldıkları o konserve kutularını, o poşetleri kafalarında parçalamak lazım. Bu ne?
Okuman yok mu? Kedi köpek maması.
Kedi köpek maması mı?
Evet. Hem besleyici, hem protein dolu, hem ucuz. Asıl ben bugün elimdeki bütün parayı bitirdim. Yarın elektrik, kira, gaz ödenecekti. Ama şu an ne yapabilirim ki? Zaten kim bilir kaç aydır ödenmiyor biliyor musun?
Evde yapayalnız oturuyordum. Sonra polisler aniden baskın yaptı. Çok korktum. Komiserin biri eliyle karnımı yoklamaya kalktı.
Ama bak, bak çamaşır makinemiz var, buzdolabımız var. Hatta bazılarımızın arabası bile var oğlum.
Ya oğlum sen gerizekalı mısın? Benim arabam olsa ne olur? Ben ona hangi parayla benzin koyacağım ki?
Memnuniyetle görüyorum ki yavrunuzu düşürmemişsiniz.
Ah, sayenizde.
Siz de hanımefendi bir adım öne çıkın. Sizi de görüyorum ki 5 saat içinde çiftleşip anne olmuşsunuz.
Açtık, bekliyoruz. Bakalım. Hah, tamam işte bak. Gördün mü? Gördün mü? İşte bak nefes almaya başladı. Yaşasın. Tamam şükürler olsun öldürmedik adamı. Oh. Bak, nefes alıyor işte. Ay soluk alıyor bak. Alıyor, soluk alıyor. Güzel güzel.
Yani soluk alıyor da soluk vermiyor.
Bak, bak gördün mü? Az daha senin yüzünden yakalanıyorduk.
Ne yakalanması be? Ne yakalanması? Bu mallar kimin oğlum? Kimin, kimin, kimin? Bunları kim üretti ha? Kim? Kim o aptal makinelerin başında sabahlara kadar köpekler gibi çalıştı be oğlum?
ÖDEMİYORUZ. ÖDEMİYORUZ. ÖDEMİYORUZ.